Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde dokunma duyusu ve deri konumuza başlamıştık. Derinin yapısında bulunan epitel ve bağ doku konusunu işlemeye başlamıştık. Şimdi epitel dokuya kaldığımız yerden devam edelim. Üç tür e, epitel doku olduğunu söylemiştim size. Örtü epiteli, bez epiteli ve duyu epiteli olmak üzere. Vücudun iç ve dış yüzeyini örten bir doku arkadaşlar bu. Kim? Örtü epiteli. Tek katlı epitel ve çok katlı epitel olmak üzere çeşitleri var. Çok katlı olan epitel nerede bulunuyor? Üst deride bulunuyor. O yüzden bu konunun içinde anlattım, daha kalıcı olsun diye. Hücre şekillerine göre tek katlı yassı, kübik ve silindirik epitel olmak üzere üçe ayrılıyor. Bununla ilgili de birkaç örnek vereyim. Mesela tek katlı yassı epitel kılcal damarlarımızda, alveollerimizin yapısında, akciğerdeki alveollerin yapısında bulunabiliyor. Kübik epitel böbrek tübüllerimizde var mesela. Silindirik epitel de soluk borumuzun yapısında var. Bez epiteli arkadaşlar adı üstünde salgı üretiyor. Salgı bezi çünkü bunlar. Salgı üreten epitel doku. Nerelerde var? Egzokrin ve endokrin, hatta karma bezlerin yapısında var. Tükürük, ter, gözyaşı gibi dış salgı yapabildiği gibi tiroksin, insülin gibi iç salgı yani hormon da salgılayabiliyor. Duyu epiteli duyu organlarının yapısında bulunuyor. İşte o reseptör dediğimiz hücreler. Dış ortamdan gelen fiziksel, mekanik, kimyasal ve optik uyarıları alan ve özel bir enerji sistemine çeviren hücreler bunlar. Dış yüzeye bakan kısımlarına, kısımlarında neler var arkadaşlar? Reseptör ya da almaç denen duyu hücreleri ya da tüyleri bulunuyor. Şimdi gelelim bağ dokuya. Derinin yapısını anlayabilme, anlayabilmemiz için hem epitel dokuyu hem de bağ dokuyu bilmemiz gerekiyor. Epitel dokunun yapısında kan damarı ve sinirler bulunmaz demiştik. Bağ doku üzerine, e, temel zar üzerine oturur demiştik ve bu zardan, bağ dokudan difüzyonla beslenir demiştik. Bunu tekrar hatırlayalım. Şimdi bağ dokunun birbirine, e, dokuları birbirine bağlama özelliği var arkadaşlar. Oradan başlayalım. Dokuları birbirine ne yapıyormuş? Bağlıyor. Vücuda ne sağlıyor? Desteklik sağlıyor. Yani doku ve organların aralarını dolduran bir doku tabiri caizse. Bağ dokusu hücrelerden ve ara maddeden, bir de liflerden oluşuyor. Bağ doku hücrelerinin isimleri karşınıza çıkacak. O yüzden dikkat. Bağ dokunun birçok çeşitli hücresi var. Bunlardan bir tanesi mast hücresi, diğeri fibroblast dediğimiz hücreler. Bir diğeri de arkadaşlar makrofaj dediğimiz hücreler.
Biraz sonra lenfositlerden de bahsedeceğim. Şimdi mast hücreleriyle başlayalım. Mast hücreleri kanın damar içinde pıhtılaşmasını önleyen bir madde üretiyorlar. Bu maddenin adı heparin. Damar içinde kan pıhtılaşırsa eğer kalp krizlerine, işte e, beyin damarlarının mesela tıkanmasına sebep olabilir. Bu da istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Yani damar içinde akan kanın biz pıhtılaşmasını istemeyiz. İşte mast hücreleri heparin denen maddeyle damar içinde kanın pıhtılaşmasını engelliyor. Peki ne zaman pıhtılaşsın isteriz? Herhangi bir kesik oluştuğunda, kan damar dışına çıktığında o zaman pıhtılaşsın isteriz. O zaman da başka bir madde devreye giriyor. Taşıma sisteminde anlatacağım size. Mast hücreleri ayrıca bir madde daha salgılıyor arkadaşlar. Histamin dediğimiz bir madde. Histaminin görevi de kılcal damarların geçirgenliğini artırmak. Özellikle alerjilerde miktarı artıyor. Yine e, yangısal tepki dediğimiz iltihaplanma durumlarında histamin miktarı artıyor ki kılcal damar geçirgenliği artsın. Şimdi dikkat, mast hücreleri neleri üretiyormuş? Heparin ve histamin. Heparin damar içinde pıhtılaşmayı engelliyor. Histamin kılcal damar geçirgenliğini artırıyor. Fibroblastlar arkadaşlar bağ dokunun liflerini oluşturuyor. Ayrıca yine bağ dokunun ara maddesini üretiyor. Bağ dokunun lifleri kolajen lifler ve elastik lifler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mesela bu elastik lifler e, esnek olan e, derimizde, mesela boyun derimizde var ve o kısımlara elastikiyet kazandırıyor. Makrofaj dediğimiz hücreler arkadaşlar fagositoz yapma yeteneğiyle ünlüler. E, neredeyse yüz tane bakteriyi içine alıp ne yapabiliyor? Fagositozla yok edebiliyor. Bu anlamda vücut savunmasında görev alıyor. Demek ki fibroblastların görevi bağ doku liflerini oluşturmak, makrofajların görevi de fagos, fagositoz yöntemiyle vücut savunmasında görev almak. Şimdi şekil üzerinde de bakalım. Bağ dokuda arkadaşlar melanosit dediğimiz de bir hücre var. Daha önce bahsetmiştim. Bu hücreler ne üretiyor? Melanin dediğimiz pigmenti üretiyor. Hem ten rengimizi oluşturuyor bu pigment, hem de çok fazla güneşe maruz kaldığımızda melanin üretimi artırılarak ne yapıyor? Güneşin zararlı ışınlarına karşı bizi koruyor. Yine bakın bazı lenfositler var. Bu lenfositler antikor üretiyor mesela. Yine vücut savunmasında etkili. Burada şuna dikkat edin. Makrofajlar arkadaşlar fagositoz yaparak Vücut savunmasında etkili. Lenfosit, özellikle de B lenfosit antikor üreterek vücut savunmasında etkili. Bu ikisinin arasındaki farkı da unutmayın. Bunlar da işte bağ dokunun lifleri, kolajen, elastik ve retiküler lif olmak üzere. Biraz önce bahsettiğim mast hücreleri de bakın bunlar. Hücrelerinde yağ depo-, depolayan da bir bağ doku vardır. Yağ sentezi yapan hücrelere ne diyoruz? Lipoblast. Lipid yağ demek zaten, oradan aklınıza gelsin. Lipoblast deniyor. Deri altında kemik iliği gibi yerlerde bolca bu, e, lipoblast dediğimiz hücrelerden var. Vücudumuzda arkadaşlar yağ depolarının, e, birçok görevi var. Mesela adek vitaminlerinin alımında etkili, bizim, bizim vücut sıcaklığımızın korunmasında etkili, darbelere karşı bizi koruyor, deri altında birikiyor. Ee, yine yağları biz enerji verici olarak ikinci sırada kullanıyoruz. Fakat çok fazla, e, beslenmemizde glikoz, işte yağ, protein, karbonhidrat bu tür şeyleri çok fazla tüketirsek, e, glikojen depoları dolduğunda biz onları neye çeviriyoruz? Yağa çeviriyoruz. Yani, e, glikoz içeren besinler aldığınızda dahi bunların fazlası yağa çevrilip depo ediliyor. Bu da obezite dediğimiz rahatsızlığa, buna bağlı olarak da birçok hastalığa sebep olabiliyor. Bu anlamda dikkatli olmanızda fayda var. Deri görevlerine göre üst deri ve alt deri olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz. Epidermis üst deri, dermis alt deri olarak biraz sonra şekil üzerinde de inceleyeceğiz. Üst deri arkadaşlar biraz önce söylemiştim. Çok katlı yassı epitel dokudan oluşuyor. Yapısında kan damarı ve sinir bulunmaz. Epitel dokudan oluştuğu için. Üst deri taban zarıyla bağ dokusu üzerine oturmuş ve buradan besleniyor. Neyle? Difüzyonla besleniyor. Bağ dokusunun yapısındaki kılcallardan difüzyonla besleniyor. Üst deri arkadaşlar iki tabakadan oluşuyor. Bunlardan üstte olanına korun tabakası diyoruz. Onun hemen altındakine de Malpighi tabakası diyoruz. Korun tabakası ölü, Malpighi tabakası canlı. Eksiği ölü, artıyı canlı olarak ifade ettim unutmayın diye. Üst deri tabakasının kalınlığı vücudun her yerinde aynı mıdır? Değildir arkadaşlar. Fiziksel baskının daha çok olduğu avuç içi, topuk gibi kısımlarda daha kalındır bu üst deri tabakası. Keratinleşmiş ölü hücrelerden oluşan korun tabakası parmak uçlarında kalınlaşarak keratinden yapılmış tırnakları oluşturur. Şimdi buraya dikkat. Üstte bulunan bu korun tabakasının hücreleri ölü dedik. Buradaki Korun tabakasının ölü hücreleri bir süre sonra keratinleşebiliyor. Tırnak dediğimiz yapıları oluşturuyor. Ayrıca hayvanlarda boynuz, kıl, e, tüy gibi yapılar yine bu keratin maddesinden oluşuyor. Malpighi tabakası neydi? Malpighi tabakası korun tabakasının hemen altında canlı hücrelerden oluşan tabakaydı ve onun yapısında melanosit dediğimiz hücreler var. M S H hormonu tarafından uyarılıyordu, hatırlayın. Ve ne pigmentini üretiyorlar? Melanin dediğimiz pigmenti üretiyorlar. Böylece ten rengimizi oluşturuyor. Melanin güneşten gelen ultraviyole ışınlarını soğurarak alttaki tabakaları zararlı ışınlardan da koruyor. Albino denilen bir rahatsızlık var biliyorsunuz. Albino denilen genetik bozukluk sonucu üst deride melanin pigmenti üretilemez arkadaşlar. Dolayısıyla deri, kirpik, saç, kıl gibi yapılar beyaz olur, yani rengi yoktur. Gelelim alt deriye. Alt derinin diğer adı dermis. Üst derinin altındaki tabaka burası neyden oluşmuş? Bağ dokudan oluşuyor. Kan damarları var, sinirler var, duyu reseptörleri var. Kıl kökleri, ter, yağ bezleri, elastik kolajen lifler, yine düz kaslar bulunuyor bağ dokuda. Deride bulunan hangi reseptörler? Mekano reseptörler. Dokunma, basınç, sıcak, soğuk, ağrı gibi duyuları algılıyor. Biraz sonra farklı isimde olanlarını söyleyeceğim size. Isı ve soğuk gibi duyuların hissedilmesinde ise hangi reseptörler etkili? Termoreseptörler etkili. Yine biraz sonra birkaç tanesinin ismini söyleyeceğim. Şimdi deriyi bir de şekil üzerinde inceleyelim. Derinin şu kısmına ne diyormuşuz arkadaşlar? Epidermis yani üst deri. Altta bulunan tabakaya da dermis yani alt deri diyoruz. Üst deride en üstteki ölü hücrelerden oluşan şu tabakaya ne diyormuşuz? Korun tabakası. Ve korun tabakası e, keratinleşerek işte tırnak, boynuz, kıl, saç e, gibi yapıları da oluşturuyor. Korun tabakasının hemen altında şurada morla gördüğünüz bir tabaka daha var. Yine üst deriye ait. Burası da işte Malpighi tabakası. Malpighi tabakasında neler vardı? Melanosit dediğimiz hücreler vardı. Bu melanosit hücreler melanin dediğimiz pigmenti salgılıyor. E, korun tabakasından da keratinleşmeyle birlikte işte tırnak, boynuz gibi yapılar oluşuyor. Şimdi alt deriye bakalım. Alt derinin yapısında arkadaşlar işte ter bezleri, kıl kökleri, serbest sinir uçları, e, reseptörler var. Özellikle birçok reseptörler var. Bu reseptörlerin ayrı ayrı isimleri var. Şimdi bunlara bir bakalım. Deride bulunan duyu reseptörleri Merkel, Meissner, Pacini, Ruffini, hatta şunu da yazayım.
Krause cisimcikleri, serbest sinir uçları. Şimdi bunların hepsinin ayrı ayrı algılama görevi var. Merkel ve Meissner dokunmayla ilgili. Şöyle yapalım. Dokunma. Şu M harfi size dokunmayla ilgili olduğunu hatırlatsın. E, Pacini dediğimiz ise P harfi fizikte basıncın sembolüdür. Oradan hatırlayın. Basıncı algılıyor.
Ruffini gerilme ve basıncı, Krause de soğuğu algılar.
Sıcağı algılamaya duyarlı reseptörler genelde yirmi beş kırk beş derece arasındaki sıcaklık değişimlerine, soğuğu algılayan reseptörler on yirmi derece arasındaki sıcaklık değişimlerine duyarlı. Eğer sıcaklık on derecenin altına düşerse veya kırk beş derecenin üstüne çıkarsa bu sefer sıcak ya da soğuk değil de neyi algılamaya başlıyoruz arkadaşlar? Ağrı. Çünkü ağrı algılamada görevli reseptörler uyarılıyor. Bunun altında ve bunun üstündeki sıcaklıklarda. Buna bağlı olarak kişide donma hissi ya da yanma hissi oluşuyor ağrı algıladığımız için. Evet arkadaşlar, derinin yapısını da böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde bununla ilgili birkaç soru çözeceğiz. Böylece duyu organlarını bitirmiş olacağız. Hepinize iyi çalışmalar.